Alanya'da polis bir eve düzenlediği baskında satışa hazır vaziyette yüz yetmiş bir parça halinde doksan dört nokta elli dokuz gram kokain ele geçirilirken olayla ilgili bir şüpheli gözaltına alındı. Alanya Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İlçe Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Grup Amirliği ekipleri uyuşturucu madde ticaretinin ve kullanımının engellenmesine yönelik çalışmalarını sürdürdü. Ekipler yaptıkları çalışmalarda Güllerpınarı Mahallesi Kiriş Sokak üzerindeki bir apartman dairesinde uyuşturucu ticareti yapıldığı bilgisine ulaşarak harekete geçti. Belirlenen adrese baskın düzenleyen polis, satışa hazır vaziyette yüz yetmiş bir parça halinde doksan dört nokta elli dokuz gram kokain ele geçirilirken olayla ilgili yirmi bir yaşındaki Ümit G isimli şüpheliyi gözaltına aldı. Gözaltına alınan Ü G polis merkezindeki işlemlerinin ardından uyuşturucu ticareti yapmak suçundan adliyeye sevk edildi.